Al sen de. Of.
Allah!
O neydi lan?
Oh, oh. Yerlerde sürükle!
Oğlum o neydi ya? Mario versus R P G.
Gelin de patlatalım.
Geliyor bir tane. Bir tane geliyor abi, ateş etmeye başla Faruk. Hadi uçur uçur çabuk çabuk çabuk.
Ercan!
Heh.
Ateş
Seninle miyim lan ben?
Çabuk gitti.
ediyorum da kastı ya.
Of.
Patlattım.
E, nerede bu bebe? Faruk.
Şurada.
Ne oldu lan?
Hadi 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 hadi. Nerede oğlum bu ya? Hala gelecek ya, bekliyoruz.
Hadi hadi gel, korkma, gel gel hadi ya.
Adamı bekliyoruz ya.
Geliyor.
Ha geldi. Geldi geldi geldi.
Gelmedi oğlum, sağ tarafta.
Ahmet öldü mü lan?
Ahmet gitti zaten.
Öldüm kanki.
Eline verdim bombayı.
Ay onu vurduk.
O gitti bile. Gel. Al sen de. Of.
Allah!
O neydi lan?
Oh, oh.
Oo.
Lan yanıyor lan.
Allah!
Faruk ben de öldüm, sen de öldün.
Oh ölmedim. Son anda ölmedim ölmedim ölmedim.
Ne oldu lan? Ölmedi mi?
Oh winner.
Ölmemiş lan.
Ben öldüm çünkü oğlum ya.
Ben ölmedim.
Kendi bombamla öldüm ya.
Vay şerefsiz.
Rat iki.
Hmm.
Hadi be oğlum ya. Hadi bakalım.
Haydi. Haydi
Abi.
Hadi parçala baby.
haydi haydi haydi.
Abi.
Vur bana.
Söyle yavrum söyle hadi.
Unutma bu araçları yandan vurunca patlamıyor, ona göre davran.
Ahmet dikkat et.
Lan!
Ya, önden önden bir mi yiyor?
Ahmet! Allah belanı versin seni.
O ne lan?
Oğlum ne oldu lan?
Ne oluyor orada?
Allah cezanı versin seni.
Patlattı kendini.
Kendini patlattı.
Lan yok patlatmadım. Aşağıya düştüm.
<laughs> Kamil ya, her zamanki noobluğunu yapıyor ya.
Patlattın cumhuriyeti
Noob ya.
Neyse o zaman al Ercan.
Oğlum arkanda.
Al Ercan.
Yeni Noob Ahmet.
Aa! Nereden geldin sen?
Ya bu da noob ya.
Oo, çok kolaysınız ya.
Abi noob musunuz ya? Hiç izlemiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Ateş etmiyorsun, bir şey yapmıyorsun Ercan.
Beni tamam.
Oh, rahat üç.
Söyle nereden geldiklerini.
Onlar gelene kadar zaten o seni ne koruyacağım?
Aynen aynen.
Ba
Gelemez yani.
Ahmet var ya, Allah senin cezanı versin ya.
bacaklarını koy bağdaşa böyle.
Tamam kanki kendimi affettireceğim, merak etme.
Ya yürü git lan.
Affettirecek bir şey yapmış versene.
Oğlum sana güvendim lan. Tek başıma kaldım oğlum. Birisine silah doğrulturken öteki arkamdan vurdu.
Güvendim ben sana. Pasut. Faruk Pasut. Evet geldi Faruk.
Güvendim ben sana.
Geliyor geliyor,
Geldim geldim.
Ya.
çabuk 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 geliyor. Arka sen Faruk diğer tarafa bak.
Aldım elime.
O ne lan?
Diğer tarafa bak, aynen aynen.
Ama
Faruk bana geliyor. Sıkıntı yok.
Allahu Ekber.
Oğlum o ne?
Ana! <laughs>
Oğlum o ne? Faruk niye söylemiyorsun?
Lan!
Ne oldu lan Osman?
Ya Osman öldü.
ben sana son anda söyledim.
Adam çarptığında bana arkanda dedin.
Son anda gördüm.
Kime geldiğini söylesene oğlum.
<laughs>
Ben
Osman ne oldu lan?
Söyle oğlum.
sessizleştirdim, hemen baktım.
Faruk'tan kurtardım, Ahmet'ten
Hı hı.
Sakin olun ben varım.
darbe yedim ya. Harbiden olacak iş değil yani ha.
<laughs> Osman arkadan çaktım sana kardeşim.
A Ercan'dan kurtardım.
Allah! Ulan!
Ahmet arkadan koydu.
Biri gitti. Biri gitti.
Abi gitti mi? Ölmedi oğlum. Bir ölen ölen yok ya.
Lan ölmedi mi?
Hayır ölmedi oğlum. Ne ölmesi?
Yo. Araba yamuldu ama lan.
<laughs>
Kanki ölme sakın.
Hadi abi alırım abi, ben onu alırım.
Vallahi yamuldu araba.
Tamam ben bakıyorum şu an sana.
Faruk ben bunu değiştiriyor. Şey Faruk diyorum ya Ahmet.
Arkama bak arkama.
He kanki.
Arkana bakıyorum.
Aa, hadi lan.
Şu an gelen giden yok. Sen diğer tarafa bak. Geliyor şu an ama.
Oğlum.
O da az davranacak. Oraya tarafa bak.
Arabayı değiştir Ahmet, arabayı değiştir.
O tarafa bak. Ahmet'e bak. Aldın. Ahmet, bir tane daha yersen gel.
Hadi be.
Bas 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 bas. Kaybet.
Abi.
Tamam sıkıntı yok. Devam. Diğerine bak.
Nerede nerede?
Geliyorum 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 hemen geliyorum.
Boş ver onu. Tam aşağında ama çıktı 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 Ercan.
Vakit kaybetmeden geliyorum.
Ha, o diğer tarafta, diğer tarafta gidiyor.
Aha.
Hadi.
Ahmet.
Hadi be.
Hı.
Lan oğlum ucuz
Vurabilirdin.
Çok yanından geçiyor ya.
sıyırdın lan.
Abi, odaklan odaklan Ercan'a.
Harbi ucuz sıyırdın Ahmet.
Geliyor sana doğru. Sağ tarafa doğru kaç. Sağ. Lan oğlum sağa kaç dedim sana.
Oba!
Aha! Ne oldu lan?
Ya Faruk.
Benim hatam, benim hatam.
Sağa kaç dedim o yüzden.
Arkadaşlar sola.
Çünkü boşluğu biliyordum orada. Sen boşluğa bakmadan koştun.
Kanki.
G T A beşte uzun bir aradan sonra podyuma çıkmış olan Oyun Safı.
Siz kimsiniz ya? Hayırdır? Bir de üç kişi video çekiyoruz.
Aha, oyun safı.
Oh yeah.
Aha. <laughs>
Yeah!
Os, Os
Kanalınıza yatsınlar güzel.
He.
Faruk T P C ile Os Ercan Öz ve Ahmet'e
Ah.
Noob Ahmet.
karşı. Anuf Ahmet'e karşı.
Kanki.
Oh
Kanki geliyor.
Aynen.
yeah.
<laughs>
Bir iki soran geliyor.
Faruk.
Geliyorum.
Ben abi bak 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 öyle bir döneceğim ki abi.
En arkaya bakın Faruk.
Ben bana göre
Öyle bir döneceğim ki.
Ahmet arkadayım ben.
soldaki, sana göre sağdakine gidiyorum.
Ay!
Sol. Hayır.
Yakalayamadım.
Düşüremedim, düşüremedim, düşüremedim.
Hadi be Faruk, diğer taraftan da ben koydum ama.
Nerede lan?
Nerede lan nerede?
Tamam, sıkıntı yok. Kaçıyorum Faruk.
Abi birini düşürmüşüz. Kutuları düşürelim abi.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Hep böyle böyle.
Onlar bana odaklanamadı. Tamam, sıkıntı yok.
Al lan.
Oh yeah.
Ahmet ikisi de ikisi de arka tarafta Ahmet, ikisi de aynı yerde.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kanki.
Faruk orada niye duruyorsun?
Kanki ikisi de aynı yerde.
Geri döndüm, geri geri tamam, problem yok.
Abi bak bak değişik değişik hareketler yapıyorsun.
He?
Yalnız gümbür gümbür füzeler üzerimize yürüyor. Gümbür gümbür geliyor füzeler. <laughs> Aa!
Abi hadi be.
Aa!
Hayır!
Asıl size hadi be.
Aa!
Hadi be.
Geberiyordunuz.
Faruk.
Ulan var ya. <laughs>
Faruk, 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 Faruk. Aa!
Ha ha. Aa gitti.
Aa, hadi be, ulan nasıl geçti abi.
Gitti abi gitti.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Öldü.
Faruk.
Ha?
Yazık.
Ölmüyorsun koçum.
<laughs>
Ölmüyorsun bizim için.
İnşallah. İnşallah.
Bizim için. Ekip için.
Ahmet.
He he sen ölüyorsun ondan sonra sen ölmüyorsun.
Abi affetmek yok.
Faruk araban, Faruk araban bir tane yemiş galiba ha.
Aynen.
Dikkat et.
Evet evet yedi.
Dikkat et, dikkat, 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 dikkat. Çok hafif kaldın ya.
Hadi be.
Düzle, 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 düzle. Faruk kaç oradan, kaç.
Hadi be. Hadi geliyor. Oo güzel, harika.
İşte bu. Come on baby.
Kötü oldu.
Oh yeah. Hadi lan hadi ne oldu?
Ahmet.
Durum iki iki.
Ya durun Ahmet abi ya.
Ahmet sanki
İki iki ama.
Daha sakin olun.
on numarasın.
Sakin. Sakin.
Şimdi
iki iki.
<laughs> Stres yapmayın lan.
Avansımız olsun iki.
He he tabii tabii.
Stres yapmayın oğlum.
İkisi avansımız olsun bro.
Tabii.
Stres yapmayın lan.
Biz stres mi yapıyoruz sanıyorsun?
Oğlum şş, ağlamayın lan tamam bu kadar.
Stres yapmayın lan.
Oğlum bu
Tamam oğlum.
Ağlama lan.
kadar ağlamayın lan.
Sakin olun lan.
Oğlum.
Şşt.
Geliyorum oğlum.
Gel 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 gel.
Tamam.
Bak bak gömüreceğim abi.
Panik yok.
Bak Faruk sen ya o tarafa bak Faruk.
No panik.
Hadi.
No heyecan.
Ben sana geliyorsa geliyor diyeceğim ona
No fear.
Tamam ben buraya bakıyorum.
göre.
Geliyor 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 geliyor. Sana geldi.
Kime geliyor lan? Kime geliyor oğlum?
Geliyor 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 geliyor.
Hadi.
O ne oğlum?
<laughs>
Faruk sana geldi. Faruk Faruk.
Ya abi.
Faruk gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya?
Arkamızı kolluyoruz abi, arkamızı.
Abi. Gitti.
Faruk niye atladın sen ya?
Ahmet iyi abi.
Ne oldu lan? Faruk göremedin mi Ahmet abini?
Faruk niye atladın gözünü seveyim ya?
Ahmet abini göremedin mi?
Ay.
Adam baktı konteynerlarla gidiyor ya.
Göremedim abim yüzünden.
Nasıl korkudan atladı ama?
Faruk kolluyor musun beni? Faruk kolla beni.
Ha?
Faruk.
Nasıl bakacağım arkana?
V tuşuna bas, kamera açısını değiştiriyorsun ya.
Bak bak.
Ha tamam tamam.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Osman tut beni.
Bak ha.
Arkam bende abi.
Geliyor, dur. Dur dur dur.
Sen Shaker'a bak, o Shaker.
Oğlum o neydi ya?
Öldü. Abi süper.
Oğlum gördüm lan, araba amuda kalktı lan resmen Osman oğlum.
Füze geldi ama değil mi? Füze geldi.
<laughs> Vur bana.
Faruk.
Parçala beni Behçet.
Hadi kanki, hadi kanki, şimdi gelecek.
Faruk biz de biz almalıyız ona göre ha.
Hadi.
Tamam mı? Çok
Tamam.
Alacağız alacağız bizde.
dikkatli ol.
R P G.
Fazla kıvırma arabanı bu sefer çünkü hız kesiliyor arabalarda. Mario'lar geliyor.
Tamam, R P G'yi vereceğim elinize.
Ercan'dan korkun.
Süper Mario'lar geliyor size doğru. Sakin olun.
Ercan'dan korkun.
Geliyoruz.
Ercan'dan korkun.
Kanki geliyorlar, dikkat et.
Oğlum şu elimizde füze yerine pompalı olsaydı güzel olurdu be.
Ercan'dan korkmuyoruz.
He?
Ercan'dan korkun.
Yok be, olmazdı.
Oha! Faruk ikisi de bana bakıyor şu an. Birisini aldım.
Ya nasıl
Aldım
Ercan'dan
ikisi sana
birisini.
korkun.
bakıyor?
Aldım birisini.
Ahmet! Ahmet kıpırdama sakın. Ahmet sakın kıpırdama.
Faruk dikkat et. Dikkatli ol Faruk.
Alamamışsın.
Ahmet sakın.
Alamadın mı? Faruk dikkat et.
Alamamışsın. Haberin olsun hep.
Faruk dikkat et.
Bir... Abi birisi dört kare alanında kaldı.
Faruk bitti.
Dört.
Koş füzenin üstüne.
Nasıl?
Alırız onu.
Nasıl nasıl nasıl?
Sağdakine git, sağdakine git.
Tamam Faruk, sağdakine gidiyoruz. Aynen tek kaldı o çünkü. Sen alırsan ben soldakine dönüyorum hemen.
Of.
Aldım de. Yuh be.
Aldı mı lan? Cesedim orada kaldı.
Faruk yuh yuh. Aldım.
Aa, araba üstüme geliyor. Allah
Aldım.
İkisi de bomba attı.
Allah Allah ekber.
Aldın mı?
Alamadın abi, patladın, geçmiş olsun.
Osman, Osman sen de aldın mı?
Hayır ya.
Osman sen de aldın mı? Sen de aldın mı Osman? <laughs>
Bitti mi oyun yani? Bitti mi oyun yani?
Bitti. İki sıfırdan dört iki yaptı.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz kanalımıza video like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum. Allah'a ısmarladık.